Ofsayt nedir bilir misin sen? İşte o benim. Ömründe hiçbir işe yaramamış, bir baltaya sap olamamış bir hergelenin heykeli dikilse benim kalıbımı dökerlerdi. 5 çocuktan sonra babamın canına tak etmiş, bir daha doğurursam veledi çöpe atarım demiş. Sonra kış bastırmış, geceler uzun tabii, iş güç yok. Annem ebeye, ben dünyaya, iyi mi? Ne ana ne de kardeşler, hepsi domuza bakar gibi bakarlar bana. Daha dünyaya gelirken ofsayda düşmüşüz. Ben kaderimle beraber doğmuşum abla. Okula yazdıralım demişler. Son gün kayıtlar kapanmış, kalmış mıyız ofsayda? Peder de işe vermiş. İşe girdiğim gün fabrika yanmış, gene düşmüşüz ofsayda. Genç olmuşuz, aşık olmuşuz, tam evleneceğiz. Kasap Hamdi'nin oğlu zengin ya, kız kaçmış mı ona? Kasap Hamdi'nin oğlu gol, ben ofsayt. Sonrası serserilik, sefalet. Her gelen attı bir tekme, her gelen attı bir çelme, adımız çıktı ofsayt Osman'a.